Evet, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yine yeni bir videoyla oyunumuza başladık. Şimdi bugün 3 araba seçeceğim ve o arabalardan en iyisini bulacağım. Şimdi bir tane yer bulalım. Şurası olsun. Ve siz de bir araba çekmemi istiyorsanız yazın, çekeyim. Ve oyunumuz başladığında o üç arabalardan en merak ettiğim benimki üçüncü. Bence benimki. Evet, şimdi başlıyor. Belki bu araba da çıkabilir. Belki başka bir araba da çıkabilir. Belki şimdi söylemeyeyim de. Tamam, başladı. Şimdi ilk arabamızı söylüyorum. İlk arabamız özel bir araba. Evet. Bu. İlk arabamız bu. Evet, gördüğünüz gibi ışıkları açılan, bir dakika olan, ya yok, açılmış. Evet, şimdi başlıyorum. Evet, arabamızda biraz gezelim. Of, of. Evet. İlk arabamız. Hemen bir arabamızı düzeltelim. Şuradan. Bir dakika. Sizin de istediğiniz bir araba varsa yazabilirsiniz. Çekerim. Yukarı doğru çıkalım.
Evet. İkinci arabamızı böyle bırakalım. Yeni bir araba alalım. Yeni arabayı ben seçtim. Ve çok güzel bir araba. Arabamız bu arkadaşlar. İkinci arabamız bu. Gümüş jantlar. Özel dokuma. İçinde çok bir şey yokmuş. Bir bagaja da bakalım. Evet, bagajda çok güzel nitro var. Evet. Arabanın sesine bakalım. Oo. Arabamız hızlı. Evet. Whee! Hoppala. Evet, çok güzel manevralı makas ata ata Tofaş gibi ama Tofaş değil işte. Freni kötü bir araba. Evet, şimdi geldik üçüncü arabaya. Bir tane daha çekeceğim. Onda da aklımda bir araba var. Üçüncü arabamız, bir bakayım bu muydu? Yok. Seçmiştim, bir bakayım. Şuydu, evet. Evet. Üçüncü arabamız tabii ki de biliyorsunuzdur. Söylüyorum. Bu araba drift arabası. En çok drift hatta. Hatta bu araba Şimşek McQueen drift'i atıyor, biliyor musunuz? Şimşek McQueen drift'i. Şurada. Şimşek McQueen drift'i geliyor. Çok yapamadım.
Bu da böyle drift arabamız olarak geçti. Son arabamız. Bakalım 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 neymiş. Tabii ki de. Tabii ki de. Son arabamız en sevilecek bir araba. Şimdi bu araba küçük bir yarış arabasına benziyor, değil mi? Yapmaya. Ama herkes gözünü açık tutsun, hiçbir yere gitmesin. Tabii ki de bu araba. Diyecektim. Hemen hallediyorum. Bu ön kaldıran bir araba bu. Çok güzel. Ve bir tane arkadaşım var Mehmet diye. Ona bu arabayı gösterdim. Ön kaldıran çok güzel ya. Bu arabayı en sevdiğim araba. Evet arkadaşlar, bu kadar benim süremde oldu. İsterseniz yeni videolar için abone olmayı, like atıp beğeni atmayı unutmayın. Ön kaldırarak görüşürüz. Hadi görüşürüz.